H D P'nin Bahçelievler İlçe Başkanlığı'na bıçaklı saldırı düzenleyip bir kişiyi yaralayan Muhammed Eren Sütçü mahkeme tarafından serbest bırakıldı. H D P bu saldırganların sırtı sıvazlanarak teşvik edildiğinin göstergesidir açıklaması yaptı. Hatırlarsınız, Çubuk'ta C H P lideri Kılıçdaroğlu'nu linç etmeye çalışan dokuz kişinin tamamı serbest bırakılmıştı. Ondan önce İYİ Parti lideri Meral Akşener'in evini basıp tehdit eden on beş sanık tutuksuz yargılanıp beraat etmişlerdi. İYİ Parti İstanbul İl Başkanı Buğra Kavuncu'ya saldıran da Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcısı Selçuk Özdağ'ı evinin önünde sopalarla dövenler de hemen serbest bırakılmıştı. TİP Milletvekili Barış Atay'a saldıranlar iki buçuk ay tutukluluktan sonra tahliye edilmişti. Sadece siyasetçiler de değil, gazetecilerde de durum aynı. Akşener'in basın danışmanı Murat İde, Yeniçağ Ankara temsilcisi Orhan Uğuroğlu, Yeniçağ yazarı Yavuz Selim Demirağ, Korkusuz yazarı Ahmet Takan evlerinin önünde, gazeteci Levent Gültekin Halk T V önünde, Sabahattin Özkibar İstanbul TÜYAP Fuarı'nda saldırıya uğradı. Güney Haberci'nin yayın yönetmeni Ergin Çevik Antalya'da üç kişi tarafından darp edildi. Hepsine saldı-, saldıranlar serbest bırakıldı. Bir an düşünün, saldırıya uğrayan, linç edilen, sopalarla dövülen Recep Tayyip Erdoğan olsaydı saldırganların serbest bırakılması düşünülebilir miydi? Hangi yargıç onlara, ona saldıranları salıvermeye cüret edebilirdi? İktidar kendini dokunulmaz kılarken muhalefetin üzerine saldırttığı adamlarını cezasızlıkla ödüllendiriyor. Sadece onları ödüllendirmiyor, muhtemel saldırganlara da göz kırparak merak etmeyin biz buradayız, siz saldırın hapiste yatmazsınız mesajı veriyor. Cezasızlık suçun teşvikçisi, suçlunun güvencesidir. Ama bumerang gibidir. Yarın işler değiştiğinde iktidardakilere dönebilir. Yarına kadar herkes kendine dikkat etsin. Ama saldırganların ve onları serbest bırakanların ismini de bir kenara not etsin.